Evlenmiyorsun? Sana iki tane kız, üç tane kız tavsiye edeyim. İki tane kızı tavsiye etti.
Alternatif de çok.
İkizdiler. Ergün Reşat'ın kız kardeşleri. Ben de dedim ki hayır, onların yanında bir başka kız var. Meğer Ramiz'in de yeğeni olurmuş.
Yani dayısının kızı.
Onu tavsiye ettiler. Kısmet oldu, evlendim.
Hemen bilgi vereyim. Tabii benim Abdurrahman büyük dayımız vardı. Babamın dayısı. İkinci Dünya Savaşı gazisi. Onun kızından bahsediyoruz tabii ki. Ahmet Kansal'ın kız kardeşinden bahsediyoruz. Belki Abdurrahman dayımı hatırlayanlar vardır.
Komşumuz tabii ki.
Öyle mi? Evet. Epey şey yani ben de rastladım ona. Babamın dayısı olmasına rağmen yetiştim yani ona. Evet. Demek böyle oldu. Her şey uçak kaçırmayla başladı. Evet. Anlaşıldı. Başka da sorular varsa, ekleyecekleriniz varsa yapalım. Bence çok güzel oldu. Güzel de şakalar yaptık.
Ramiz'den bahsedin biraz. Ramiz böyle bahsedilecek bir adamdır. Hanımından bahsettik. Biraz da Ramiz'den bahsedin. Yani Ramiz böyle özel bir adamdır yani Kıbrıs'ta, Mağusa'da.
Muhakkak, muhakkak.
Evet.
Bahsedin biraz
İşte ipucunu
Onu
Ramiz'den bahsedin. <laughs>
verdim.
Şimdi tabii bilmeyenler, herkes biliyordur diye düşündüm. Biyografisi yazıldı, kitaplar çıktı, programlar var vesaire.
iyi bir babaydı. İyi bir babaydı.
Evet.
Ben çok kısa anlatayım, bilmeyenler olabilir, gençler olabilir vesaire. Ramiz Gökçe siyasette de bulundu, kooperatifçilikte de bulundu, ticarette de bulundu. Sanatta da bulundu karikatürist olarak. Resim de çizdi. Amcamla birlikte, Osman amcam biliyorsunuz ressamdı. Epey de ciddi sayıda tabloları var ama karikatürle başladı lisede biliyorsunuz. İstanbul'da okudu, diş hekimliği okudu, Kıbrıs'a geldi. Hatta efsaneye göre ilk diş koltuğunu da Sıtkı dedemden aldı.
Bilmem onu hatırlamam galiba.
Evet, ben de öyle bir hatıram var. Biliyorsunuz bu eskiden de şimdi de berberlerin koltukları şeye çok yakın.
Koltuğu gibiydi.
Dişçilik koltuğuna yakın. Bunu da hatırlıyorum yani. Ben ya ilk koltuğu ya ikinci koltuğu ya da düzgün koltuğu.
Bilmem, yok yok ondan. Bilmem onu hatırlamam.
Çünkü şurada...
Berberler zaten diş de çekerdi. Yani onu düşününce doğrudur.
Tabii tabii, bravo. Ben de onu söyleyecektim. Zaten babam işte çok kolay okumadı. Kolay şartlarda kliniğini açamadı. Sonra zengin bir kız buldu. <laughs> Annemi. Yani kendi ailesine göre zengindi.
O kendi babasıyla, kendi ailesiyle beraber kliniğini kurdu.
Evet, 60'lı yıllardan itibaren babam esnaf sanatkarların içerisinde yer aldı.
62'den sonra.
Hem o zaman Esnaf ve Tüccarlar Birliği'nde yer aldı Mağusa'da. Daha sonra bu evrildi ve Esnaf Sanatkarlar Odası'na dönüştü. Öldüğünde de başkanıydı zaten. Kooperatifçilikte yer aldı. Mağusa Kooperatifinde de yer aldı. Daha sonra oradaki siyasi anlaşmazlıklardan dolayı başka bir kooperatif kurdu, Meskop'u kurdu. Hala da Mağusa'da yer alan,
O sanatkarlara işte onun hediyesidir o.
evet, yaşayan Esnaf Sanatkarlarla organik bir bağı oldu. Esnaf Sanatkarlar, Mağusa Esnaf Sanatkarlar Birliği'nin kuruluşu gibi oldu bankası. 70'li yıllarda Cumhuriyetçi Partisi'nde kuruluşunda yer aldı. 78'e kadar orada bulundu. İşte CTP'nin de değişimleri oluyor. O değişimlerde ayrıldı CTP'den. TKP'de devam etti siyasi hayatına. Ölene kadar da karikatür çizdi. Zaten soyadı da Türkiye'deki Türk karikatürünün diyelim, çağdaş en azından Türk karikatürü, Cumhuriyet sonrası Türk karikatürünün ilk ismi var. Bir Cem Bey meşhur, bir de Ramiz Gökçe. Ve bu Gökçe soyadı da
Ondan aldı.
Anlatayım ben size onu.
He.
evet.
Hani Gökçe soyadını nasıl anladığını.
Evet. Kıbrıs'ta.
Ortaokul 2. sınıftayım. 1951. Ramiz o güne kadar hiç, yani çok güzel resim yapardı. Ama karikatürist değildi. Bir İhsan Ülkü diye bir hocamız vardı. Ona Hürriyet gazeteleri gelirdi 15 tane. Bana verdi gazeteleri. Ben de oradan karikatürleri keserek bir duvar gazetesi yapardım. Yani karikatürlerden ibaret bir duvar gazetesi.
Hmm.
1900 Mağusa Ortaokulu'nda. Bir gün Ramiz beni hicveden küçük bir resimcik yaptı ve geldi benden habersiz duvar gazetesine koydu. Beni hicvettiği için ben onu aldım yırttım. Tamam mı? Bu defa okulda şey oldu bu.
Demokrasi 51'de yoktu.
Yok yok, yırtıldı. Beni hicvetti çünkü. Ama böyle kötü şekilde hicvetti. Lakap taktı bana.
Şey.
Yırttım ben onu. Ondan sonra barıştık. Çünkü ben ilkokul birden lise son sınıfa kadar sınıf arkadaşıyım Ramiz'in.
Hmm.
Her gün sınıf arkadaşlarına hediyeler diye bir çizim yapmaya başladı. Her gün.
Evet.
Şimdi o Hürriyet Gazetesi'ni oraya astığımızda da o devrede Hürriyet Gazetesi'nin ana sayfasında günün karikatürü çıkardı. Yapan da Ramiz Gökçe'ydi. Türkiye'nin meşhur karikatüristi Ramiz Gökçe. Başlayınca bu Ramiz şey yapmaya, karikatür yapmaya, bizim fizik imtihanımızın kağıtlarını okuyalım diye İhsan Bey bize iade etti. Alın görün. Ama iade ettiği kağıtların üzerine her birimize birer de soyad yazdı. Ramiz'e de o gün Ramiz Gökçe soyadını yazıp verdi. Fizik kağıdının üzerine Ramiz Gökçe. O da kabullendi ve arkadaşların çoğu hepimiz o günden itibaren o soyadı halen kullanıyor. Bütün sınıf arkadaşlarım o soyadını hemen kullanıyorlar.
Evet.
Yani Ramiz Gökçe'yi böyle aldı.
Ramiz Gökçe'de, anladığım Akansoy'da, sizde, Eroğlu'da.
Hep ve Ramiz tabii eleştiri yapmada çok ustaydı. Ve ilk cezasını ne zaman aldı biliyor musunuz? Gene ortaokul 2. sınıftaydık. 1951. Okul idaresini eleştirdi ama böyle biraz da ileriye giderek eleştirdi. Bir hafta tart aldı okuldan. Tart aldı bir hafta okuldan ama babasının duymasını hiç istemedi. Çünkü babam beni duyarsa öldürür derdi. Ama her gün tart almamış gibi eldeydi çantalar o zaman böyle. Çantasını alır, ormana gelir, sınıfın altında beklerdi orada. Biz de pencereden ona laf atardık, o da bize laf atardı. Ama bir haftayı orada babasına haber vermeden o cezasını çekti.
Evet.
<laughs>
Ben de çok herhalde bu son şey olur.
Bir cezası daha var. Bir cezası.
Nasıl?
Kızları eleştirdiydi bir dönem.
Yok, bu okul idaresini eleştirdiği için bir haftalık tard aldı.
Tamam ama bir... He.
Ama sağlam bir eleştiriydi yani. <laughs>
Ben de bir bu Gökçe soyadı.
Sizin hatırladığınız nedir? Annen de bak bir şey söyler, atlamayalım onu. Bir de kızları
Şimdi
O nasıl?
eleştirdiği bir şey var.
kızlar o zaman o dönemde herhalde tüylerini almazlardı ayaklarının. Almazlardı. O da <laughs> bir lakap söyledi galiba, gene geçmiş gündür unuttum. Tenkit etti onları.
O lise 1'deydi.
Lise 1'deydi o.
Lise 1'deydi.
Ha, bak sen daha iyi hatırladın.
Onu da hatırladı hocam.
Evet, o lise 1'deydi.
Hocam onu da hatırladım bize.
Ya ondan da bir ceza yediydi ama. Bir şey yediydi.
Zaten Ramiz'in eleştirmediği hiçbir şey yoktu. Hani eleştirdiği 1000 taneden bir tanesi de oydu.
Evet.
Kendi kendine.
Tabii eleştirmediği hiçbir şey yoktu.
Böyle Ramiz resim yapardı çünkü Ramiz'in abisi vardı. Erken yaşta rahmetli oldu. Onun yerini doldurup ilkokula gidiyordu. Onun yerini doldurma sevdasına kapıldı ve resim yapmaya o zaman başladı. Resim çizmezdi Ramiz.
Yani kabiliyet vardı ama ailede.
Fakat resim yapmak Ramiz'in karakterine uygun değildi. Ramiz onun için karikatüre döndü. Esas karakteri oydu. Ben ne yapacağım resim yaparak? Ben hicvedeceğim her şeyi. O tüy işi de eleştirdiği 1000 tane, 10.000 taneden bir tanesiydi.
<laughs>
Ama birkaç sefer ceza aldı yani bu konulardan.
Yani <laughs> öyleymiş.
Bir tanesi de oydu.
Bu Gökçe soyadıyla
Ondan sonra kızlar düzeldi herhalde.
bu Gökçe soyadıyla ilgili çok kısa bir anekdot anlatayım. Vakitte gelmiş herhalde, gidelim. Türkiye'ye gitti okumaya ve işte burs yatmaya başladı belli bir süre sonra. Ve İş Bankası'na gitti. İşte bursunu çekecek. İngiliz hükümetinin yolladığı. Ramiz Gökçe'ye dedi. Tamam dediler, siz oturun. Polis çağırdılar. Dediler ki biz Ramiz Gökçe'nin kim olduğunu biliyoruz, sen de kimsin? Dediler. Yani zannettiler ki Ramiz Gökçe'nin yerine geçen, onun ismini kullanan biri. O da anlattı işte ben İngiliz
Evet.
Köyüm buraya
uyruklu Ramiz Gökçe'yim diye.
Tabii o zaman öyleydi.
Benim kontrol etmedim ama sanırım Ramiz Gökçe babam okumaya gittiği zaman sağdı hala daha. Emin değilim ama sağdı Ramiz Gökçe.
Tabii.
Çok ünlü bir, yani Cem Bey o, Osmanlı'dan gelen önemli karikatüristi.
Çok güçlüydü ama Ramiz yani konuları öyle bir karikatürize ederdi ki mesela İstanbul'a öğrenci olarak gittiler, ev kiralayacaklar. Nasıl ev kiraladığını anlatır. İnanın yarım saatte anlatır ama gülmekten kırılır geçirir. Efendim bizden çok para istedi. Niçin bu kadar para istiyorsun? Benim size kiralayacağım ev deniz görür diyor. Nasıl deniz görür? Gittik diyor eve. Bir ev diyor. Yani böyle dört kişi yan yana dursa kolunu diyor sığmaz diyor. Çıktık, çıktık, çıktık. En nihayet üzerinde diyor bir en üstteki odaya ne derler? Ne odasıysa o. Deniz nerede?
Çatı katı.
Ne çatı katta. Deniz nerede? Tuvalete soktu bizi diyor. <laughs> Bir şey koydu diyor. Sandalye koydu. Çık bu sandalyeye. Başını dışarı çıkar.
Pencereden
Penceresinden çıkar. Sola dön. Diyor. Orada işte deniz orada diyor. Yani o şekilde bir hicveder ki yarım saat sizi güldürürdü yani her konuda.
Anlatmasının nüktedandı çok.
Müthiş bir hiciv kabiliyeti vardı. Müthiş.
Bu soyadı konusunu anlattığınız iyi oldu Dinçer Hocam.
Allah rahmet eylesin.
Çünkü düğün davetiyenizde bile 1964 Senar ile Ramiz Gökçe'nin düğün törenidir.
Gökçe.
Yani onu merak ettiydim ben de iyi oldu anlattığınız.
Tabii tabii.
Evet.
Soyadı yok.
Önemli.
Doğru. Tüm bu Erhun Namık Kemal'da okuyanlar, bu değerli hocaya, Türkiye'den gelen değerli hocaya rastlayanların hepsi soyadı böyle eskidir.
Evet.
Yani
Eskiden, pardon, eskiden öğretmenlerde öyle bir adet vardı.
tabii.
Benim babamın adı Mehmet'ti. Sonra Baha ismini verdiler kendime.
Tabii.
Nasıl? Ne dediler?
Ve hep Baha Hulusi biliniyor. Yani kayıtlarda Mehmet'tir ama öğretmeni Baha ismini verdi.
O da Türkiye'den de hocam.
Ha?
Türkiye'den miydi?
Yok, Kıbrıs'ta.
O da, hayır. Öğretmen Türkiye'de miydi?
Öğretmen galiba belki de.
Belki babam 2 sene şeyde Türkiye'de ortaokul okumuş.
Belki.
Belki de o dönemde verilmişti.
Ha. Olabilir.
Ya
Çünkü şudur, yani bilmeyen gençler için söyleyeyim. Soyadı kanunu Türkiye'de Cumhuriyet kurulduktan sonra devreye girdi. Benim anladığım daha genç bir konuydu bu. Yeni bir konuydu Türkiye içinde.
Bizde yoktu.
Şimdi Türklerden karşılaştılar. Türkiye'den gelenler ve Ramiz Mustafa, Senar Sıtkı gibi şeyler gördüler. Dediler ya sizin soyadınız yok. Ve böyle bir şey telif etmeye başladılar. Evet, o dönemlerden bazıları aldılar, isim değiştirdiler, ek isimleri oldu.
Atatürk döneminde göç edenler,
Ya
Bizim sınıfta
dedem de dahil,
babanızın resmi ismi Mehmet'ti.
herkes aldı.
hepsi soy isim aldı.
Evet.
Evet.
Ben bunu bilmezdim.
Herkes kullanıyor.
Ya.
Bizim sınıfta herkes o fizik kağıdındaki
tabii canım.
Nitekim bir torunumun adı Mehmet'tir.
şeyi kullanıyor. Hala kullanılıyor.
Ha.
Asaf
Onun
Hepsini de ver diyen adam.
Şentürk.
anısına.
Abimin ismi Asaf
159 Hasan Gündür,
Öbür dedesinin adı da
Hasan, Asaf Şentürk oldu.
İsmetçim
Mehmet'miş.
Kimin?
Onun
Öbür dedesinin.
161 Berkay,
öbür dedesinin adı da Mehmet'miş
Olduğumuz biz kimin suyla.
162 Polat Tolga, 163 Ramiz Gökçe.
diye ortak isim koydu.
Dede, dede, dede o.
Öyle gider, hepsi böyle. Hepsi halen kullanıyor.
200 yıl neredeyse.
Babam hiç kullanmadı.
Hasan Cin da sizinden,
Kim?
Babam
İsmet Cin da sizindendir.
İsmetçi
İsmetçim bizim sınıf arkadaşı.
şey Sıtkı şey
İsmet Cin de evet, süper.
Mustafa.
Sıtkı Osman Mustafa.
Sıtkı Osman Mustafa.
Babam hiç kullanmadı soyadı.
Derviş Erol 171, o da aynı.
Mecburen alındı ama ne olduğunu bile bilmiyordu.
81, 168 Mustafa Paşa Erozan
Erozan Bey
Hep böyle.
183.
Babamın, dedemin soyadı olmadı.
Onun vardı, soyadı vardı. Aile soyadı
Yok.
çünkü bir dönem Türkiye'ye
vardı onun.
Yani eski soyadını devam ettirdi.
göç edenler, mesela dedem de göç etti.
Soyadı değil.
Hakkı vardı değil mi?
Onlar Türkiye'de Tekiner diye aldı.
Babasının adını hem dedesinin adını kullandı.
Yani Sıtkı Mustafa'ydı.
Tekiner.
Yani bizim
Hala kullanıyorsunuz siz.
KKTC'de yani 74 sonrası Sıtkı Mustafa olarak yazabilirdi değil mi
Kütük'te var zaten Atatürk diye.
Tabii canım.
pasaporta? Öyle bir sıkıntı yok.
Hatta Osmanlık da var. Sıtkı Mustafa Osman. Öyleydi.
Evet.
Zade kullanamazdın sadece.
Öyle mi?
Mustafa Zade, Ahmet Zade eskiden kullanırdı ama onu yasakladılar Türkiye'de.
Asaf Şentürk mesela.
Evet.
Asaf'ın Şentürk'tü. Asaf Şentürk.
Asaf'ın Şentürk. Kardeşim olduğunu <laughs> bilmezdi.
Evet, evet.
Oysa Hasan ne güzel, babamızın adı, aynı babadan aynı anadanız, kardeşiz kardeşim. Ama Şentürk oldu, ayrıldı sanki.
Evet.
Ben Ramiz Bey'in önemli bir özelliğini zikretmek isterim.
Şimdi benim
Zikretmeye değer diye düşünüyorum. O da banka kurulduğu zaman, ben onları çok iyi bilmiyorum.
Biraz önce Türkiye İş Bankası'ndan bahsedince aklıma geldi. Türkiye İş Bankası'nın mesela bir kültür bölümü vardır. Kitap basarlar, eskileri yenilerler, klasikleri yenilerler vesaire.
Evet. Sergi açarlar.
Mesela en son çok değerli bir de şey bilir, Kıbrıs tarihini bastılar.
Tabii dördüncü cildi
Devam ederler onu, uzun yıllardan önce başladı o ama. Ramiz Bey 1990'larda böyle bir fikrinin olduğunu duydum. Ve yani kitap basmak isteyen şimdiki gibi moda değildi. O zaman kolayca bastıramazdınız kitap 90 yılında bile. Dedi ki yani kitabı olanlar varsa yardımcı oluruz falan. Yeter Zorlu diğer arkadaşımız, hani kardeşi yok burada. Onunla beraber dediler ki bir şeyin varsa basarız hemen. Ve ilk kitabımı onlar bastı.
Mesut.
Ramiz Bey de yani birinci derecede onaylayıp onu şey etti, devam ettirdi. Ve kendisinin zikretmesidir bu. İlk defa olaraktan adadaki bankalara örnek oldular. Fakat devam ettirilmedi. Lefkoşa'dan falan iki tane kitap daha bastırdılar. Üç tane Ahmet Cavit An'ın ve Gökçeoğlu'nun iki kitabını daha bastırdılar.
Ahmet Cavit Han.
Üç tane de durdu zannederim. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum. Ama fikir babası Ramiz Bey'di ve uygulamaya da koydu bunu ve son derece başarılı bir ve gerekli bir bizim bankacılığımız sistemi içinde olacak bir olaydı.
Ömrü yetmedi.
Maalesef devam ettirilmedi ama yani bunu zikretmek lazım ki o başlattı ve <laughs> naçizane küçük bir kitapçığımı bastılar ilk olarak.
Bir de yemeği, içmeyi, muhabbeti çok severdi.
Evet. O Kıbrıs'ta olduğu için zaten o standart.
Ama babamın özelliği o.
Neyi severmiş?
Ama vatanını çok
Yeme içme.
Yemeği
severdi. Çok da hizmeti geçti.
Ben yeme içmeyi sevmeyen Kıbrıs'ı tanımadım.
Hafta sonu geldi miydi?
Kıbrıs'ı, Türkiye'li, Yunan, Arap hepsimiz standart bu.
Hepimiz değiliz biz.
Evet.
Tazkiye Hocam şeyi söyledi. İş Bankası, kültür, sanat faaliyetlerine katkısını çok iyi hatırlayacak Rifat da Serdar da. Buradaki İş Bankası meydanda
Son basılan kitap
kapatıldıktan sonra bir dönem bankacılık hizmetini de vermezdi.
son basılan kitap yukarıda
Ve kapalı bir vaziyette ne yapacağını da bilmeden orada dururdu ve bizim direkt İş Bankası'na talebimiz oldu, diyalogumuz oldu.
orada var.
O binayı kültür sanat amaçlı, yani o yayınların da yapıldığı, yayıldığı bir mekan haline getirsinler Mağusa'nın merkezinde. Fakat dönüş olmadıydı zannedersem ki.
Yazı yazdık o konuda.
Yazı yazdık.
Genel müdürlüğe yazı yazdık ve dedik ki yani Diyarbakır'a kadar iş, sanat, kültür bilmem ne her tarafta yapıyorsunuz böyle yatırımlar.
Evet.
Yani yazık etmeyin bu binaya. Geçti böyle haftalar, yanıt da alamadık. Sonra telefon açtık. Yazının alındığını öğrendik ama yanıt verme zahmetini bile göstermediler. Öyle bir bankamız var.
Çünkü satış şeyine girdilerdi.
Evet.
Bir de Ramiz Bey bu şeye çok uğraştıydı. Nedir? Hayvancılık dairesi var burada.
Veteriner dairesi.
Veteriner dairesi.
Veteriner dairesi orayı bir
Karantina.
şey yapılsın.
Karantina.
Evet, evet.
Onun idealleri çok vardı.
Mağusa için.
Yapmak istediği çok şeyler vardı ama ömrü yetmedi.
Evet, yani bunlar sınırı, tabii şeyi yok, sonu yok
Annen için yaptığın bu programı baban için de tekrar yaptın bir defa biliyorum da öyle.
konuşmak.
Epeyce oldu o kaç sene evvel? 30 sene
Çok.
Peki.
Burada da
evvel değil mi?
Yapalım.
yaptıydık ama Ramiz Bey'e yaptık
Burada da yaptık.
Burada da bir tane
burada.
Evet, yapıldı.
yaptın.
Burada yaptıydık değil mi Ramiz Bey?
Yine tekrarlarız eğer.
Yaptınız yine anneydi.
Gene yaparız.
Yani öyle hatırlıyorum.
Evet. Yo, anne değildi, babaydı.
Ama annemle birlikteydik, buradaydık.
Ramiz. Evet.
Annem de buradaydı.
Beraberdiniz, kardeşin de vardı.
Sıtkı da vardı.
Ta hatırlıyorum canım onu.
Efendim? Tabii tabii.
Sıtkı da vardı.
Ama
Sıtkı da var.
Yine seve seve yaparız çünkü
Ramiz Bey için hoca da söyledi. Yani ayrı özel bir ne güzel çok şeyler öğrendik Nar Hanım'dan. O teşekkür ederiz.
Bir daha yaparız gene.
Ama onun için ayrı bir özel program dener.
Bugün birazcık hani önceliği tanımak istedik.
evet.
Tabii ki, tabii ki.
Bizim için hani hayatta olanlar da çok önemli. Çünkü hocam işte bilirsiniz siz de yaptık söyleşileri. Rıfat abim sağ olsun yavaş yavaş kitaplaştırıyor onları.
İnşallah.
Üçüncüye de biraz biraz başladı. Hani baktığımızda ikinci daha yeni çıktı ama birinci pandemi öncesiydi ve o pandemi öncesinden buraya kadar olan sürede bile birincide yer alıp da ölen insanlar var bugün.
Evet.
Dolayısıyla da çok kıymetlidir yaptığımız çalışma.
Kesinlikle.
Hani belli bir yaşın üzerinde insanlardır, bilemezsiniz. O insanları kitaplaştırmak ve hayattayken kitaplaştırmak derneğimizin temel amaçlarından bir tanesi.
Burada dışarıda şey vardır. Taştan yapılmış bir izci arması vardır.
<laughs> Onu söyleyecektim. <laughs>
Ramiz Gökçe yaptı onu.
Ya orası mı?
Evet.
Havuzu.
Yani Necati Bey çizdi onu, Allah rahmet eylesin. Bastonuyla çizdi ama yapımını taştan Ramiz yaptı onu. Kendi de çalıştı, çalıştırdı da. Yani o
Evet.
Biz
Ramiz'in yaptığı bir
Bu da onun yaptığı bir şeydir
herhalde
Evet, Ramiz yaptı onu.
hocam.
Ya.
Bunu da söylediğiniz güzel oldu.
Necati Bey çizdi.
bütün izciler de çalışıyor.
Ama yapan Ramiz Bey'di.
Ya.
Ramiz'dir, evet. Tamam.
Evet. Çok çok teşekkürler.
Evet.
Sağ olun.
Rıfat abi bir şey, evet. Bir dakikacık hemen geliyor.
Çantama.